Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar. Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere uğurlanır. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.
Son gelen görüntüleri de geçin.
Cennet vatanın evladı Mehmet, en yüce mertebe şehadet elbet.
Problem yok.
Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Solmasın diyerek bu nazlı bayrak, dur dedi düşmana hey Allah Allah. Kükredi aslanlar, hey hey titredi düşmanlar. Karşıki dağlar diz boyu kar, elinde asker kınası var. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.
Ucuz atlattın. Hoş geldin aslanım. Sağ olun komutanım.
Gül yüzlü analar gururlanır, yiğitler askere
Hoş geldiniz komutanım yani.
Sağ ol koçum.
uğurlanır. Hey gidi aslanlar, hey hey kükredi sungurlar.